İbretlik Hayat Hikayesi, Sarı Çizmeli Mehmet Ağa. Barış Manço'nun bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında meşhur ettiği, Mehmet Ağa aslen Karamanlı bir toprak ağası iken, Osmanlı dönemi yetkilileri Mehmet Ağa'yı çağırarak Kıbrıs Girne'de büyük bir tarla vererek, Karaman'daki bahçelerin gibi ek, biç, halka iş ver, biz de sana toprak bağışlayalım. Hayvancılık ve tarımı geliştir, derler. bin sekiz yüz on ila bin dokuz yüz yirmi tarihleri arasında yaşamış Karaman'dan Kıbrıs'a beş kardeşini de alıp gelmiştir. Yörük Türkmendir. Kıbrıs'taki köyünün adının Göçeri olması, Yörüklerin konar göçer hayatından gelmektedir. Yörükler köyü de derlermiş Göçeri köyüne. Sarı Çizmeli Mehmet Ağa, devlete söz verdiği gibi tarımda ve hayvancılıkta binlerce kişi çalıştırır, iş verir, büyük bir aile olurlar. Zamanla üç bin dönümden fazla toprağı olur. Kavgalıları barıştırır, bekarları evlendirir, eşyalarını hediye eder, ev verir, en az da birer dönüm toprak bağışlarmış. Fakir fukara bir kahvehaneye ya da lokantaya gittiğinde para ödemez, yer içer. Gittiğim zaman bu mezarı arayıp buldum. Beni çok üzen konu ise, mezarın sahipsizliği. Kabri aradığımı taksiciye söyleyince, öyle bir bakış attı ki anlatamam. Abi ben yıllardır burada taksiciyim, böyle bir mezar duymadım, demiştir. Gittiğimiz köyde bir amcaya denk geldik ve sorduk. Taksici de kulaklarıyla duydu ve amca da aynen böyle diye doğruladı ve bize mezarı şu karşı tepede diye gösterdi. İşte bu hikayeyi bin dokuz yüz yetmiş birde Kıbrıs'a gittiğinde duyan ve araştıran Barış Manço kabri ziyaret eder fakat çok bakımsızdır kabri. Bin dokuz yüz yetmiş yedi, Sarı Çizmeli Mehmet Ağa şarkısını yapar ve sonrasında Mehmet Ağa'nın köyündeki mezarını yaptırır. bin dokuz yüz seksen iki.
İşte o harika şarkının kaynağı bu hayat hikayesidir. Halk bilimi, kültür ve müzik ancak böyle güzel birleştirilebilir. Ve bunu en iyi yapanlardan biri Barış Manço'dur. Fatoş Parlak'tan, Nevin Zeytin. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.